Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Ve sinema için like atmayı unutmayın. Hepsi videomuza geçelim. Evet. Hızlı bir giriş oldu. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Konuşamıyorum. Konuşmayı unuttum arkadaşlar. Öncelikle 3 odun kazıyoruz. 3 odun şimdilik bize yeterli. Hemen, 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 hemen. Lan ne oluyor? 2 3. Hemen şöyle hop hop hoppa. Şuradan hemen yaptık. Şuraya koyalım. Bir tane kazma. Hemen aşağı iniyoruz arkadaşlar. <clears throat> Taş kıracağız. 13 tane taş kıracağım. 13 tane taş lazım bana. 16, 16 pardon arkadaşlar, kazma da yapacağım. Hemen şimdi yukarı çıkıyoruz. Tamam. Şimdi hemen bir fırın. Bir tane daha şey yapacağız. Bir tane balta, bir kazma, bir tane de kılıç yapıyoruz. Tamamdır. Taş devrine geçtik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Lan yanlış yere kırıyorum. Şimdi hemen koyun falan öldürmemiz lazım. Oğlum oyunda mı hata var lan? İneğe bakın arkadaşlar. İneğe benzemiyor ama neyse. Bir sürü inek var. Bana inek lazım. Domuz lan bu herhalde. Neyse. Oyunda bir bug olmuş. Neyse. Ya hadi be kardeş. Tavuk. Tavuk. La tavuk. Tavuk kaçma. Tavuk. Tavuk bizimki. Baklava, baklava ki bizimki.
Ya bana yün lazım. Yün, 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 yün. Ya hiçbir yerde iki tane koyun yok mu? Benim mi şanssızlığım yoksa? Bayağı bir et alacağım ben. Et lazım. Lazım oluyor. Baksana hemen acıktım. Şöyle bir sürü topluyorum. Aha iki tane koyun. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Sen de gel bakalım. Yes, tamam arkadaşlar. Yatak yapabiliriz. Sıkıntı yok. Şimdi biraz domuz öldürmemiz lazım. Yani yiyecek. Şimdi öldürelim. Lazım olabilir. Kılıçla öldüreceğim ya. Evet arkadaşlar, siz yokken ben geliştim. Hatta şimdi ev yapacağım. Şurayı düzleştirdim. Artık bizim sınırsız kaynağımız var. Hemen şöyle. Meşale de yapacağız, merak etmeyin. Tarla da yapacağım. Tarla. Şimdilik küçük bir tane ev yeter. Yani yetsin yeter. O nasıl bir şey lan? Yetsin yeter. Neyse. Bu kadar yeter yani bana. Bir şey göremiyorum ki işte. Meşale yapayım ben ya. Meşale. Nerede o meşale? Siz yokken demir falan buldum. Şöyle aydınlatalım da hiçbir şey görünmüyor ya. Cam da yapacağım. Yani bu bölüm ev, tarla, cam falan yapacağız. Yani de ben demirleri pişireceğim. Demir yaptım. Evi iki kat yapacağım küçük olduğu için. Yeter yani iki kat. Çok yapmaya, abartmaya gerek yok. 100 katlı yani. Hop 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 hop. 6 tane kaldı ha. Hop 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 hop. Evet. Şimdilik böyle olacak arkadaşlar evimiz. Maalesef böyle olacak. Aa, benim şey yapmam lazım. Heh, aldım. Hemen evimize taşınalım da sıkıntı olmasın sonra. Tamam, girişi böyle olsun. Tamam. Evimiz şimdilik böyle. Mecbur yani. Fırınımız nerede? Fırınımız buraya. Sandık yapamıyoruz. Yatağım nerede benim? Ben yatak yapmadım mı? Aa, bana odun lazım. Acil odun lazım bana. Acil odun lazım.
Oduna hiçbir şey göremiyorum ki. Neyse. Yapacak bir şey yok. Aha, burada ağaç var. Şöyle aydınlatalım ki. 1, 2, 3, 4. Vallahi ben kaçar arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın. Sanki şeymiş gibi, neyse. Lan lan lan. Heh. Nerede o? Tamam, şunu koyayım, tamamdır. Şimdi ben ilk öncelikle şunları şey yapalım. Sonra bir tane yatak. %100 yatak yapacağız. Yatağımızı şuraya koyalım. Sandık yapalım. Sandığımız yok. Sandığımızı ya şöyle yapacağım ya. Şunu alacağım. Şunu şuraya koyacağım. Diğerini de şuraya koyacağım. Heh, tamamdır. Başka ne yapacağım? Heh, şeyleri pişireceğim. Tamam. Demirleri pişireceğim. Sonra tarla yapacağım. Sonra da video bitecek. Yemek diyeyim bu arada, acıkmışım. Çapa lazım bana, çapa. Tahta yeter. Yani taş yapsak ne değişecek? Evin hemen yanında su var arkadaşlar. Ben ayarladım. Buraya toprak koyup yapacağım. Bende hiç toprak yok mu? İlla toprak kazacağım yani ya. 4 tane koyalım. Bana cam lazım. Cam için de kum lazım. Kum alayım.
2, 3, 4, 5 tane şimdilik yeterli. Hemen koşmamız lazım. Her an yaratık gelebilir. Allah lan girsene içine. Ya Allah. Ya of ya. Saçma sapan bir şey oldu. 2 saat uğraştırıyorlar beni. Hop hop hop. Tamam. Ya oğlum nerede lan şu şey? Heh, şu. Tamam. Şunları aldık. Şimdi sıra şunlarda. Tarlayı da yapalım arkadaşlar. Demirlerle ne yapabiliriz? Bak demir. Kova mı alsam? Yok, kovaya gerek yok lan. Ne yapacağım oğlum ben kovayı? Şey mi yapsam? Kazma değil de balta yapsam. Bir tane daha yapıp kazma yapam. Ay, kılıç yapsam tamam. Demir şeyini de geçtik. İyi oldu. Tamam olur. 1 2 Hop hop. Buradan bakacağız arkadaşlar. Yatağımızın yerini nereye koyabiliriz? Var ya, şunu kıracağım, tamam mı? Şunun yerine şunu şöyle koyacağım. Hop. Sandığımızı da şuraya koyacağım. Heh, şöyle. Buradan gözükür. Gözüküyor. Tamam, yeter. <clears throat> Şuraya da nereye koyalım? Şuraya koyalım meşaleyi. Başka ne yapabiliriz? Ha, yatacaktık oğlum. 2 saat yatmayı bekliyorum ya arkadaşlar. Bundan sonra da evimizin altını üstünü falan kapatacağız. Sonra da video bitecek. Aha. Elma düşmüş. Belki lazım olur. Belki bir kişi daha gelir diye öldürdüm. Toplayabildiğim kadar topluyorum.
İlk öncelikle kapı yapak. Kapımız yok. He tamam şöyle. İki tanesi de sandıkta kalsın. Belki lazım olur. Biraz daha lazım olur. Hemen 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 çabuk çabuk çabuk. 24 tane yeter. Hemen şöyle.
Saat buçuk olmuş.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hop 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 hop. Şu gereksiz şeyleri alalım. Evimiz bitecek. Bir de biraz daha cam yaparsak ya oğlum. Delireceğim ama. Hop. 4 tane daha pişirelim arkadaşlar. Sonra video bitsin. Hemen şöyle hızlıca. Bir tane daha cam var. Bunu nereye koyalım? Şuraya hiç koymadık ha. Şuraya koyalım. Çok bir şey gözükmese de yine de koyalım. Bir de Bir, iki tane de şuraya koyalım, bitsin. Hop hop. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.